Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery iki oynayacağız. Hmm, şimdi tek değilim. Bilge Emir isimli YouTube kanalıyla beraber çekiyorum. Discord sunucusundan birkaç birkaç kişi de var. Ama ne kadar ne kadar birkaç onu bilmiyorum. Hemen oyun açılmadan çek, videoyu başlattım çünkü oyun açıldığında büyük ihtimal direkt maça geçebiliriz. Bu kadar kişi nerede geldi? Evet, kaç kişi olduğunu saymayacağım. Oyun, açılış, oyun açılsın, ben videoyu devam ettiririm. Oyun açılıyor. Evet, şimdi. İnşallah maç başlamıştır. Başlamış. Neyse. Aman tanrım, innocent oldum. Çok şaşırdım. Neredesin? Ah! Ah, bıçak sesi geldi. O adam mı? Nerede? Hmm. Hmm. Sen misin? Sen değilsin. Sen misin? Aa, ko Aa, Emir burada. Mi mi mi. Başladı. Bile. Gülücük emojisi. Like atın. Like atın. Evet. Like. <clears throat> Neyse. Oyunu devam edelim. Şimdi bekliyoruz. Like atmaya atmaya gerek yok. <laughs> Aa. Aniden her şey gerçekleşiyor ya. Hmm. Bir öldü. Bir öldü. Vallahi da bir öldü. Aa, o. Aha. Eminim orada bir yerde. Ben hiçbir şey anlamadım. Murder neredeymiş? Aa, şey. Aa, ha, hadi al. Alamadı. Hadi al kaç. Hadi kaç koçum. Kaçabilirsin. Hadi. Ve kaçıyor. Ya durma, şimdi öleceksin ya. Aa, adamsın. Adam vurdu. yüzde yüz şansla innocent, yüzde sıfır şansla murder olacak. Yine mi bu ya? Ama yüzde yüz şansla innocent işte. <clears throat> Şimdi olay yerinde bekleyelim. Buraya çıkarak. Masim. Masim. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşımız Masim olmuş. Masum değil, Masim. Arkadaşımız şu an...
Masin. Bu çok basit. Bu adamdan çok şüpheleniyorum. Takım falan. Bir öldü. Aa, murder o garip kafalı. Abi, abi ben demedim mi o adamdan çok şüpheleniyorum diye. yüz I Q'yum valla. Hadi kaçın kaçın. Kaçın. Tabii ben de ben de bunu düşünemeyecek kadar saf olduğumu anlıyor. Adamın bizi takip etmek yerine önümüzden pusu koyup bizi öldürmesini ben de hiç düşünmemiştim. O yüzden öldüm. Vito YouTuber burada saklanıyor. Evelina para topluyor. Goku King Solo yine para topluyor. Shelly de para topluyor. Abi bir dakika, Shelly şey değil miydi? Emir kaç. Emir Shelly'den kaçıyor. Üf, on numara dodge be. Şey öldü. Adını... Emir kaçıyor. Run dü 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 dü. Büyük ihtimal bulle keseceğim ama. Dü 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 dü. Hmm. Emir kalmış. Evelina kalmış. Goku. Ya oğlum Murder yanında niye vurmuyorsun Goku? Arkadaşlar bu var ya, dünyadaki en saf adam bu. Hani team yoktu? Hadi al işte. Adam aldı işte ya, bana ne? Haksızlık bu.
Bana.
Hmm. Öldü. Aynen. Şerif. Neyse. Ha, maç, maç başlıyor. Ha. Başladı. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Innocent. Başka ne olmamı bekliyordum bilmiyorum ama. Hayır, çok ses çıkarır, sakın yapma bunu. <clears throat> Ah, adam yok oldu. Emir burada. Garip. Camdan niye at? Altıncı katından at. Ah! Yukarıda ne yaşandı? Ya daha demin yanımda kız öldü. O murder. Tamam. Ama ismini göremedim. Ve nedense oyunum çok kasıyor. Oyunum çok kasmasından nefret ediyorum.
Su lazım. Su! Al işte su yüzünden öldüm.
Su canlısı.
Aynen su candır. <laughs> Beni öldürdü su. <clears throat> Evet. Bu adam saklanıyor. Eve, al, al işte, Evelina'ymış. Emir, Emir kardeşimiz kaçıyor. Goku King Soul da saklanıyor. Bu da saklanıyor. Zaten dört kişi kalmışlar.
Hepsi saklanıyor.
Ölürler ya şimdi birazdan. Ama buraları kesmeyeceğim. Çünkü jump, çünkü büyük ihtimalle CapCut'tan böleceğim. Çünkü kesersem yaşanan komik anları da göremezsiniz. Ama ama kesmezsem bölüp boş yerleri kesebilirim. Mesela burayı keseceğim. Çünkü çok boş.
Kesme oğlum, adamlar senin boş yapmanı seviyor.
Neyse. Aa, Emir'de silah. Hadi. Hadi. Hadi dostum. Vurdu be. Üf be. Aferin Emir be. Adam be. Şu tipe bak be. <laughs> Ya çok bir şey yaz. Erkek. <laughs> Niye bunu yazdım hiç bilmiyorum. Sağ ol. Ne demek? <clears throat> Tamam. Abi bir aralar, evet bir aralar burada bir gizli bir yer vardı ya.
Gizli bir yer vardı.
Bize buradan Momo çıkacak diye kendimizi korkuturduk ve hala burada mı? Evet. Kare kafalı adam burada bekliyor. Peki hangi şahıs buraya girip şey yapmış? <clears throat> Kırmış ekranı. Neyse evet burada sıkıştık arkadaşlar. Çok sık. Çok iyi bir şey becerdim.
Yani.
Ah eminim hadi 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 ne o?
Innocent ya.
Innocent oldum. Innocent. Buraya ah ya doğru buradan buraya buradan atlamam bilmiyordu. Aa bir dakika he bu map o mapse o zaman ben buradan gidersem nereye giderim? Hiçbir yere çünkü yanlış yolu seçtim. Dur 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 dur. Para. Adam üç lira mı oldu? Masum kız, masum erkek. Kapa kapıyı. <clears throat> Dur dur. Her şey bu alanda yaşanıyor. O yüzden bu. Emir. Emir yine vurdu adamı. Peki. Peki kim işte? Nasıl vurdu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Buri buri bu biri bu biri bu.
Hmm. Dur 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 dur.
On bak.
<clears throat> Herkes aynı şeyi seçiyor. Eve, eveli miydi? Yok, bu adam burada, o burada falan filan. Durun, bu, burada. Hmm, evet arkadaşlar. Murder'ı bir türlü bulamıyoruz. Zaten daha maça yeni başladık. Ve bulmak yap, yaptığımız en kötü hata olabilir. Çünkü bulunca onun yanında olacağız ve o bizi bıçaklayacak. Evet. Hmm, o burada, bu burada. Biz en iyisi par toplayalım. Bu adamla... Yok, ben neyim? Ben innocent'im, doğru. Peki neden o adam bize doğru geliyor? Peki neden önümden birkaç kişi çıktı? Neyse, aşağı inelim. Eminim bu adam şimdi beni öldürecek. Öldürmedi, aman tanrım, hiç şaşırmadım. Acaba niye öldürmedi? Çünkü hiç şaşırmadım. Hmm. Büyük... Hmm. Tamam, kim şimdi? Bir yerden bıçak sesi geldi. Bıçak değil, bıçak. Emir orada. Eveli, Eveli burada. Bacon Girl burada. İmo, İmo kılıklı burada. Hayalet kız burada. E ben, ben... Al işte o demiştim. Demiştim ama ondan şüpheleniyordum yani. Kaçın geliyor. İşte geliyor. Kötü harekat. Hazırım, bekliyorum. Bir, he, büyük ihtimal biri gelirse şey yapacağım direkt. Çıkacaktım ama para toplayalım. Hazır buraya gelmişiz, niye para toplamayalım? Aa, ben bir şey fark ettim. Aa, ben çok zeki. Buraya çıkınca koca kafalılığım, koca kafalılığımdan dolayı her şey orayı görebiliyorum. Lakin oraya saklanmayacağım. Çünkü maç çok çok sıkıcı olur. Hmm. Bu maç da bitti. Her maç ben hiçbir şey anlayamadan bitiyor. Ne bileyim. Aga be. Ne oldu? Herhalde vuramadı, öldü. Neyse, sıkıntı değil. Ne yaşanıyor? Mutfağa git. Sıkıntı değil. Aa, kartopu savaşı mı? Bende kartopu var mı? Bende de anahtar var. Bak anahtar. Gördün mü? Yine innocent olduk, hiç şaşırmadık. Başka zaten bir şey olamazdık. Herhalde bu turdan sonra videoyu bitireceğim. Evet. Evet, anahtarımla herkese korku salacağım. Inventory. Kesinlikle adamların yanına gelip aniden anahtarını çıkarıp bak ben murder'ım demeyeceğim. Bak ben murder'ım. Fıçınk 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 fıçınk. Bak yapıyorum. Ya niye be?
Video bu kadar. Ama videoyu kapatmadan önce son sözlerimi söyleyeceğim. İlk olarak videoya katılan Bil Emir arkadaşımıza teşekkür ed- ediyorum. Çünkü videoya katıldı. Bil Kanalın adı Bilge Emir. Abone olabilirsiniz. Güzel kanal. Yarın çekiliş yapacak. Son sonra videomu izlediğiniz için teşekkürler. Video sanırım birazcık kötü oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve buradan beni boş yere öldüren adama selam olmasın. Neyse, herhalde elimde anahtar olduğundan dolayı beni öldürdü. Hadi bay bay.
A mí me gusta la gasolina, dame más gasolina. A mí me encanta la gasolina.